Herkese merhaba. N otuz bin yüz kırk bir kodlu entegre alıcılı yana kayar perde motorlarımızın D otuz iki bin otuz kodlu beyaz duvar tipi kumandalarla eşleşmesini gösterdiğimiz bir video çekiyorum. Bu işlem için öncelikle motorun altındaki set tuşuna bir defa basacağım. Motorumdan bir hareket alacağım. Devamında kumandanın üzerindeki her üç yön tuşuna aynı anda basacağım ve bir hareket daha alacağım. Bunun sonucunda motorum ve kumandam birbirlerini tanımış olacaklar. Ee, işlemi yapıyorum şu anda. Sete bastım bir defa. Hareketimi aldım motorumdan. Devamında ön yüzdeki üç tuşa aynı anda basıyorum. Bir hareket daha aldım. Motorum ve kumandam birbirleriyle eşleştiler. Aynı işlemi bir defa daha yapacak olursam motorum ve kumandam birbirlerini unutacaklardır. Ee, bir defa daha yapalım aynı işlemi. Motorumun altındaki sete bir defa bastım. Motorumdan bir hareket aldım. Kumandamın ön yüzündeki üç yön tuşuna aynı anda basıyorum. Bir hareket daha aldım. Motorum ve kumandam birbirlerini unuttular.